Hadi. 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 Bırakma, bırakma.
İleri sürerek gidin.
Hadi. Hay maşallah, maşallah.
Duruyoruz. Gel ileri, nefeslenin. Haydi, bir, nefeslenin. Dur, iki, üç. Haydi. Haydi, haydi. Dur.
Bırakma, bırakma.
Arkaya. Sabitle, sabitle. Haydi. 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 Dur. Sabitle.
Biraz daha ileri.
Haydi. Haydi. Haydi.
İlerle, ilerle, ilerle. Haydi. Haydi. Haydi.
İlerleme çalış. Aşağı, aşağı. Az dur, az dur.
Haydi. Haydi bir daha. Dur, dur, dur. Dur. Hadi.
Kaldır. Şeyden mi çıkacak?
Haydi.
Hadi biçilmez nerede? Ha, burada kardeş. Hadi. Vallahi yatırsın ha.
Hadi, hadi. Hadi.
Abi ya.
Abi bir yardım edin şuna be.
Hadi. Hadi. Tertip gel ya. Hadi. Ayakları da bak.
Uğurlu olsun inşallah.
Evet.
Aydın hocam, buyurun.
Kıymetli kaymakamım, saygıdeğer kaymakamım, kıymetli hazırın. Şu anda hepinizin malum olduğu üzere bir bayrak dikme merasiminde bulunuyoruz. İnşallah şimdi dua yapacağız. Dua yaptıktan sonra da Sayın Kaymakamımız sizlere bir selamlama konuşması yapacak. İnşallah ondan sonra da programımız bu şekilde nihayetlenmiş olacak. Ben şimdi gençlere de örnek olması açısından Sayın Kaymakamımın müsaadesiyle Arif Nihat Asya'nın o bayrak şiirinden, hepsinden değil de Sayın Kaymakamım, şöyle aklımda kaldığı kadarıyla bir iki mısrasını okuyup duamızı o şekilde nihayetlendirelim.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık daldığa kaldığa bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmamış, günler doğmamış, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Vatanım, şerefim, şiirim, her şeyim. Dünyada nereyi istersen, yer beğen, söyle seni oraya dikeyim. Evet, merhum Arif Asya şairimize de Allah'tan rahmet diliyor. Bunun bu dizeleri ışığı altında kısa duamızı yapalım şimdi. Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ya İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yeryüzünün ilk şehidi Habil'den olmak başlamak suretiyle Bedir'den, Uhud'dan, Malazgirt'ten, Çanakkale'den, milli mücadeleden, 15 Temmuz'dan ve günümüze gelinceye kadar her kim ki vatanları, namusları, bayrakları, dinleri uğruna şehit düşmüşse, bütün onların ruhlarına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ya Rabbi, sen onlara rahmet eyle, onlara affı mağfiret eyle, onların şefaatlarından da bizleri de haberdar eyle. Onların şefaatine cümlemizi nasip eyle. Ya İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yaptığımız bu hayırlı işlerimizi, bütün ibadetlerimizi riyadan uzak, gösterişten uzak, mütevazi bir şekilde yapılan ibadetlerden kabul eyleyip, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da yapılan dualardan eyle. Amin. Sübhane Rabbina Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Sayın Kaymakam, buyurun. Siz.
Teşekkürler hocam, ağzınıza sağlık. Çok değerli Bağbaşılı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel günde, bu güzel etkinlikte sizlerle beraber olmaktan şeref duyuyorum. Bu güzel etkinliği hazırlayan, bu güzel direğin dikilmesini, ay yıldızımızın göndere çekilmesini sağlayan Feyzullah Bey'e, muhtarımıza, tüm emeği geçen Bağbaşılı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Şehadet dediği gibi hocamızın Bedir'den beri bir çağrıdır çağlara, gerçekten ve nesillere. Gerçekten tarihimiz, şanlı tarihimiz şehitlerimizle dolu. Bizler bunu Bedir'de gördük. Daha sonra Malazgirt'te, Kurtuluş Savaşı'mızda, Güneydoğu'da ve en son 15 Temmuz'da bu şehadet kervanına eklenen yüzlerce şehidimiz oldu. Özellikle öğretmenlerimize bir parantez açmak isterim. Eğitim ordumuzun şanlı mensupları görevlerini ifa ederken terör örgütü özellikle onları hedef aldı. Çünkü bu ülkenin çocukları eğitilirse, bu milli eğitimden geçerse kesinlikle vatanına, milletine, bayrağına, dinine karşı gelmeyecekti. Onlar da bunu çok iyi bildikleri için maalesef öğretmenlerimizi hedef aldılar. Onlarca, yüzlerce öğretmenimiz bu topraklarda şehit oldu. Burada iki tane timsal öğretmenimiz var. Onların adına dikilmiş bir bayrak direğimiz var bugün. Birisi Şenay Aybüke Yalçın, diğeri Necmettin Yılmaz. Ben iki öğretmenimize eğitim dünyasının kutup yıldızları diyorum. Onlara bakan öğretmenlerimiz, onlara bakan eğitim camiamız yollarını, yönlerini şaşırmazlar. Çünkü ikisi de genç yaşlarında eğitim amacıyla gittikleri Güneydoğu'da maalesef kalleş kurşunlara hedef oldular. Demin bahsettiğim gibi onları hedef almalarının sebebi bu ülkenin çocuklarının eğitim almaması, vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkmamasıydı. O yüzden bu iki öğretmenimizi, onların şahsında tüm şehit öğretmenlerimizi saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bu bayrak direğinin dikilmesinde, şanlı bayrağımızın göndere çekilmesinde maddi manevi emekleri olan tüm Bağbaşılı hemşehrilerimizi tebrik ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Şöyle bir toplu fotoğraf.
Gençliğinde az ziyankarlık
Ben bu bayrağı dikerken öncelikle şehit öğretmenlerimizin adına Şenay Aybüke Yalçın, şehit öğretmenimiz Necmettin Yılmaz sembol olsun.
Evet.
Bütün öğretmenlerimin adına bu bayrağı diktik.
Evet.
Amacım gelen bir ziyaretçi belki bir Fatiha okur. Şehitlerimize vefa olarak biz de borcumuzu ödemiş oluruz. İkincisi de Bağbaşı'nın Türkiye'de büyük boyutlu bayraklar dalgalanan tek köy olmasını istiyorum. Şu anda 24 metrekare 3 tane bayrak dalgalanıyor. İnşallah devam ettiririz. Gönlünde bayrak dalgalanan herkese selam olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir de şöyle dönüş aldım mı tamamdır. Efsane bir manzarayla karşı karşıyayız. Yüksek hızlı pervane aldım buna. Önceki